Tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir içerik üreteceğiz arkadaşlar. İçeriğimiz Dash videosu olacak ya da Rush da olabilir. İşte adını siz koyun. Hızlı yürüme, hızlı atak tarzında bir şey. Şöyle başlayalım. En basic şekilde anlatmaya çalışacağım size. Normal şekilde yürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Akabinde bir kere shift'e basıp hızlanıyoruz. Hızlanamadık. Bir kere shift'e basıyoruz, hızlanıyoruz. Şu an hızlı koşuyoruz gördüğünüz gibi. Yapmamız gereken hareket şu. Sağ klik ya da sol klik fark etmez. <clears throat> Biraz basıp silahın maviye yandığını görür görmez tekrardan shift'e bas bırak yapacağız. Ama W kesinlikle bırakmıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Hop. Bastık bıraktık. Bunu defalarca kez yapabiliyoruz. Yaklaşık 3 kere falan. Akabinde sol üstteki enerji barı bitiyor. Çok yaparsanız tıkanırsınız. 1, 2, 3. Hadi 4. 5.'yi atamıyorum gördüğünüz gibi tıkandı. Sonra böyle hantal bir şekilde yavaşlamış olursunuz. Şimdi büyük kılıç için biraz zordu. Onu sol kliğini de deneyelim sizlerle. Hızlandık yine. Sol, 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 shift. Gördüğünüz gibi bu pek randımanlı değil. Ama büyük kılıçta sağ klik bayağı ileri atılmanızı sağlıyor. Bakın. Ama sol ona göre zayıf kalıyor. Şimdi Hank'le katana zaten aynı sayılır. Onu da gösterelim. Tekrardan normal bir şekilde. Şunu da yapabilirsiniz. Bakın eğer koşma tuşu atanmamışsa ya da ne bileyim hani shift'e bastım ben koşamıyorum. Ne yapacağım? Sorun yok. Shift'e basılı tutarsınız. Bu barda olduğu zaman hızlanmış oluyorsunuz. Akabinde W elinizi yapıştırırsınız. Sonra sol ya da sağ. Bakın bunun solu gayet ileri atılıyor. Sağ da keza gayet verimli bir şekilde. Bunu böyle defalarca kez yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Koşuyorum. Silah maviye dönüyor. Shift'e bir kere basıp bırakıyorum. Koşuyorum, maviye döndü. Ya maviye dönmesi şart değil. Hani bir kere sağ klik sonra hani göründüğü oraya tuş barlarını da ekledim ya hani. Bakın. Sağ kliğe basıp shift'e bastığım zaman sağ klikten elimi çekiyorum. Akabinde de shift'ten elimi çekiyorum. Ama W kesinlikle bırakmıyorsunuz arkadaşlar. W bıraktığınız an karakter duracaktır. Shift'e basarsınız o zaman da kazma gibi olur yani böyle düşünün. O an durduğunuzu hard bu yani bu kadar. Bedava enerji harcamış olursunuz. Şimdi elimizde ne var? Mızrakla göstereyim. Mızrakla da gayet keyifli. Sağ klik gördüğünüz gibi gayet ileri atılmaya yetiyor. Keza sol kliği de öyle.
Hızlandık. Enerji barımız da olsun. Sol klikte gayet verimli bir şekilde ileri atılmaya yetiyor. Çubuk da keza aynı şekilde çalışıyor. Eşdeğer olduğu için. Buraya hepsini koymadım bilerekten. Hançerle yelpaze de aynı mantıkla çalışır. Hançerin sağ kliği gayet yeterli. Sol kliği sağa göre biraz daha verimsiz kalıyor bence. Tabii bu benim kendi görüşüm. İsteyen sol klikle de dash atabilir yani, hiç problem yok bunda. Şimdi nunchuk'umuzu gösterelim. Burada da sağ klik kullanıyorum arkadaşlar. Çoğunda sağ klik kullanıyorum. Uzun kılıçta işler biraz değişiyor. Bunun sol kliği de yeterli, sağ da yeterli. Bu nunchaku da dash'i atın da nasıl attığınızın bir önemi yok gibi bir şey bakın. Hop, hop, hop. Gayet verimli bir şekilde çalışıyor. Şimdi çift kılıç ve kargı da yine aynı mantık çalışıyor arkadaşlar. Dash, dash, sol klik, dash, sağ klik, dash. Çift kılıçta da sol kliğe basıp böyle koşabildiğiniz için istediğiniz an bakın, istediğiniz an tık. Tabi çok bekletirseniz skill gerçekleşir. O zaman dash sayılmaz yani. Bakın bekletiyorum hala. Gördüğünüz gibi. Bunların sağı da solu da verimli çalışıyor, gayet güzel. Küheylan'da olaylar farklı işliyor. O da büyük kılıçın eşdeğeri olduğu için bu da sağ gönlünüz rahatlayınca böyle bakın 3 kere. Hatta geniş geniş dash atabilirsiniz bunda. Sol kliği yine büyük kılıç gibi biraz randımansız kalacak. Ama büyük kılıçtan daha ileri atılıyor. Net. Net bir şekilde söyleyebilirim. Evet. Şimdi neyimiz var? Uzun kılıçta olaylar farklı işliyor demiştim. Gelelim uzun kılıca. Koşuyoruz. Koşu halindeyiz. Bunu da şöyle yaparız. Sol, shift, sol, shift, sol, shift. Bakın sol, shift, sol, shift. W bırakmak yok. W bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bıraktığınız an nanay yani. Bakın. Shift'te de tam zamanda basmanız lazım. Mesela şu çizgiyi gördünüz basın. Çizgiyi gördünüz basın. Yani kesik çizgisini gördüğünüz zaman basın abi. Gayet ileri atılıyor yani. En verimlisi uzun kılıç zaten. En basiti de o. Sağ kliği nasıl yapıyoruz onu da gösterelim. Normal koşu halindeyiz.
Sağ şarjlar gibi yapıp basıyoruz. Şarjlar gibi yapıp shift'e basıyoruz. Bakın. Koşu halindeyim. Basılı tutuyorum. Maviyi gördüm. Shift'e bastım. Sağ klikten elimi çektim. Basılı tutuyorum. Shift'e bastım. Basılı tutuyorum. Shift'e bastım. Sola tek basıyorum. Shift'e basıyorum. Tek basıyorum. Shift'e basıyorum. Bu şekilde gayet iyi, hızlı bir şekilde rakibinize ilerlersiniz. Gitmeniz gereken yere ilerlersiniz. Oyun zaten koşu parkuru. Koş Allah koş yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir katkı sağlar size. Hani silah rehberlerinden, taş rehberlerinden önce bunu izleyin. Bunu fayda sağlayacağına size eminim. Teşekkürler.